Arada bir tekrar videosu yapmakta, pekiştirmekte fayda var. Bugüne kadar konuştuğumuz konuları şöyle bir toplayacak olursak onuncu videodayız. on madde olmuş. Dolayısıyla bir şöyle hızlıca özet geçmekte ve kavramları birbiriyle ilişkilendirip oturtmakta fayda var. E, Bugüne kadar neler konuştuk? Önce teknolojinin tanımıyla başladık. Teknoloji nedir'i sorduk ve teknoloji yolculuğunu insanın biraz anlatmaya çalıştık. Tabii kavramların hepsini yapay zeka ekseninde ve o gözle anlatmaya çalışıyoruz. O disiplinle anlatmaya çalışıyoruz. Gene başta söylediğim üzere bu kavramların hepsi farklı uçlarda, farklı felsefi görüşlerde bambaşka anlamlarla tekrar yorumlanabilir. Başka bunların hepsine itiraz edilebilir ve bunların hepsi çok değerlidir. Farklı itirazların üretilmesi, farklı bakış açılarının, görüşlerinin kazanılması da çok değerlidir. Ama bir yol seçip ilerlemeye çalışıyoruz ve bir yerden başlayıp anlatmaya çalışıyoruz. Konuların oturtulması için bir seçim yapılması gerekiyor. Biz de o yolculukta devam ediyoruz. Şimdi teknoloji nedir sorusunu bu anlamda sorup anlatmaya çalıştık. Yapay zeka nedir? Doğallık ve yapaylık. Burada yapay zeka, yapay kelimesini içeriyor. O kavramı tanımlamak gerekiyor. Zor bir kavram. Yapay nedir, zeka nedir kavramı. Sonra insan bilgisinin kaynağını. İnsan bir şeyler biliyor. Çünkü yapay zekanın örnek alabileceği tek zeki form insan ve biz insana bakarak yapay zekayı aslında eğitiyoruz. Zekayı oradan anlayıp anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yapay zekanın örnek aldığı insan peki bilgiyi nereden alıyor? Onun bilgi kaynağı nedir? Bunları biraz konuştuk. Dijitalleşmeden bahsettik. Sanal bir dünyaya geçiyoruz. Sonuçta yapay zeka bize sanal bir dünya açıyor ve o, o dünyada bambaşka bir kavramdan, bambaşka kurallardan, gerçek dünyada olmayan kurallardan bahsediyoruz. Onlardan biraz bahsettik. Zeka nedir? Zeka, çünkü yapay kavramını tanımladıktan sonra bir de zekayı tanımlamak gerekiyor. Bunu tabii başka soruları da açarak, yani veri nedir? Değil mi? Her gün kullandığımız bir kelime veri. Data diye bir kelime kullanıyoruz. Veri nedir? Bunun e, veri yani data, information, knowledge ve wisdom piramidi kapsamında tanımlarını yaptık ve bununla birlikte tabii zeka ile ilişkisinden bahsettik. Burada insan ve e, bilgisayarın ayrımından, bilgisayarın ne demek olduğundan bahsettik. İnsan zekasıyla yapay zekanın farklarından bahsettik. Mesela yapay zekanın sınırları nelerdir? İşte insanın düşünce sistematiği, tüme varım, tümden gelim gibi kavramlardan, insanın düşünce sistematiğinde olan tembelliğinden, düşünmeye yönelik tembelliğinden ve daha da tembelleşiyor olmasından bahsettik. Matematiğin tanımını yaptık. Matematiğin altındaki aritmetik, cebir ve kalkülüs gibi kavramları biraz tanımlamaya çalıştık. Bunlar arasındaki ilişkilere ve bilgisayar bilimlerine, yapay zekaya, robotik teknolojilere etkilerinden bahsetmeye çalıştık. Ve son videomuzda istatistikte olasılığın farklarından bahsettik. İstatistik nedir, olasılık nedir, bunlardan bahsettik. E, bu videoda biraz daha kavramları şöyle yüzeysel olarak toparlamaya çalışacağım. Detaylı izlemek isteyen arkadaşlar bu videoları bulabilirler. Ama e, bir şekilde e, devamında bu videoların yapay zekaya daha çok bağlanacağımız videolar geliyor. Bir yandan tabii ki şu anda çektiğimiz, paralelde çektiğimiz L L M serisi var. Yani bu felsefesinin işini anlatırken nasıl yapılacağını da teknik olarak doğrudan kodları yazarak anlatıyoruz. E, ama her zaman söylediğim üzere burada konuştuğumuz bu videolar benim için çok daha kıymetli. Çünkü belki on yıl sonra, otuz yıl sonra, kırk yıl sonra hala bu videolara dönüp bakıp veya burada dinlediğiniz bir şeyi hatırlayıp ya biz bunu şurada bir videoda dinlemiştik, şöyle bir şey konuşulmuştu o dönemde Diye hatırlayacağınız kavramlar burada konuşulan kavramlar. Ama mesela şu an bir ChatGPT'yi baştan yapabilecek bilgiyi de belki diğer tarafta veriyoruz L L M videolarında. O bilgiler biraz daha e, son kullanma tarihi olan, işte üç yıl sonra, beş yıl sonra yeni teknolojilerle değişecek olan teknik bilgiler, teknolojik bilgiler. Bu anlamda teknolojinin bir ömrü vardır ama burada biraz daha işin biliminden, felsefesinden bahsediyoruz. Onlar biraz daha ömürsüz olabiliyorlar. İnsanlığın tarihi boyunca belki burada bazı sorduğumuz sorular gelmiş. Milattan öncesinden itibaren sorulan sorular var. Dolayısıyla bunlar büyük ihtimalle binlerce yıl daha devam edebilecek sorular. O potansiyele sahipler. Tabii ki insanlığın bunlara bakışı da değişiyor zaman içinde ve ilerledikçe de farklı algılar, farklı kavramlarla bunları tekrar yorumlayacağız belki de. Ama bu kavramlardan bahsetmekte fayda var. Birazcık üstüne oturtmamda fayda olan kavramların da şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Yani biz bir ayrımdan bahsetmiştik biliyorsunuz. Doğa ve insan ayrımından. İşte bir tarafta doğa ve istatistiği mesela doğa tarafına bağlamıştık. Mühendislikler, fizik bu taraftaydı. İnsan kaynaklı bilgileri ise yapay zeka, veri bilimi, makine öğrenmesi, derin öğrenme gibi kavramlar bu taraftaydı. Tabii ki bu kavramlar iki taraftan da besleniyor. İki tarafı da alet olarak kullanıyor ama bilimsel kaynağı itibariyle bunları oturtmaya çalışıyoruz. Ve e, bu ayrımda e, derin, detaylı bir şekilde anlattığımız üzere e, burada bir şema olarak görebilirsiniz. Keza insanlığın mesela doğa ve insan ayrımında e, bu dualitede gördüğünüz gibi sayılar farklı sembollerle ifade edilmiş. Günün sonunda ifade ettiği şey aynı. İnsan aynı şeyi anlıyor ama farklı sembollerle, simgelerle ifade edebiliyor bu varlıkları. Teknolojinin gelişimine baktığımızda tabii teknoloji çok hızlı gelişmiyor. Yani böyle insan doğanın içinde yaşayan bir canlıyken e, ne oluyor? Bir zaman içinde doğada bazı gelişmeler yaşıyor insan. Alet kullanmaya başlıyor. Bu aletlerin gelişimi var, evrimleşmesi var. Aletler geliştikçe ve sayısı arttıkça, bu diyalektik bir kavramdır. Bir şeyin sayısı arttıkça niteliğinde de artış bekleyebilirsiniz. Yani mesela diyelim çok fazla mühendis varsa mühendislikte bir artış bekleyebilirsiniz. Oraya kafa yoran çok insan var demektir. Orada bir nitelik artışı olacak demektir. Keza aynı diyalektik artışı burada da görüyorsunuz. İşte alet sayısı arttıkça İnsan çok fazla alet, basit aletler kullanmaya, işte tornavida, çekiç, ne bileyim bunları kullanmaya başladıkça bunların daha nitelikli hale geldiğini görüyoruz. Aslında makine dediğimiz şey bir sürü aletin bir araya gelip oluşturduğu kompleks bir alet gibi görülebilir. Bir çamaşır makinesi değil mi? İlk yapılan makine örneklerine bakın insanlık tarihine. Çamaşır makinesi yapıyorlar. Çamaşırı yıkamak için kullanılan bir sürü alet orada birleştiriliyor. İşte dönüyor, bir yandan deterjan alıyor, suyu alıyor, tahliye ediyor, boşaltıyor falan böyle aletler. Veya araba dediğiniz şey, daha önce de at arabaları var ama onun işte ne yapıyorlar? Daha kompleks bir makine haline getiriyorlar. Orada kullanılan basit bağlayan işte ipler, zincirler, kayışlar vesaire yerine kendisine göre daha kompleks bir sisteme geçiriyorlar. Ve makinenin belki daha kompleks hale geldiği elektrikli makineler, elektroniğin kullanılması, kontrol sistemleri, bunların yönetilmesi ve nihayet bilgisayarlar. Bütün makinelere dönüşebilen bir makine olduğundan bilgisayarın bahsetmiştik.
Ve bununla birlikte tabii gelişen yazılım. Şimdi bakın, yazılım dünyasında yazılımların sayısı çok artınca burada bir nitelik artışına gidiyoruz. Yapay zeka ortaya çıktı. Aynı diyalektik gözlükle buna da bakabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki yazılımların sayısı çok arttığı için yapay zeka diye daha nitelikli bir yazılım ortaya çıktı. Yapay zekanın tanımı nedir? Bütün yazılımlara dönüşebilen bir yazılımdır aslında. Ve e, bilgisayarın tanımını esinlenerek bunu söyleyebiliriz ve aslında bildiğimiz bütün yazılımlarla yapılabilen her şeyi yapacak bir e, yazılıma dönüşeceğini tahmin edebiliriz bilgisayarın. Gene e, benim sevdiğim resimlerden bir tanesi, e, işte sanattan bahsettik, insanın doğayla ilgili anlayışından bahsettik. Buradaki resme baktığınızda çok meşhur işte Winnie the Pooh bir ayı resmi görülebiliyor. Ama bakın kübizmle yapılmış kübik bir resim. Yani e, bildiğimiz düz çizgiler, üçgenler, yuvarlaklar, mükemmel daireler kullanılarak yapılmış bir resim. Ha, bu resmi yapan kişiler çok güzel e, resimde yapabiliyorlar. Birebir onun bir resmini çekmiş gibi resimde yapabiliyorlar. Ama ne yapmışlar? Felsefi fark şurada. Diyorlar ki biz İnsanın içinde bir dünya olduğunu kabul ediyoruz. İnsanın dışında da bir dünya olduğunu kabul ediyoruz. İşte aslında resim yapmak nedir? İnsanın kendi algılayabildiği kadarıyla, algılayabildiği renk tayfında, ayrı, algılayabildiği spektrumda, karşı dünyada, dış dünyada algılayabildiği, belki algılayamadığımız bambaşka bir dünya var. Gözümüzün göremediği, kulağımızın duyamadığı, değil mi? Belli frekanslarda bu yeteneklerimiz var. Ama bu dünyada algılayabildiği kadarıyla renkleri nasıl algılıyorsa, ki o da tartışmalı. Herkes kırmızıya baktığında aynı şeyi mi görüyor? O da tartışmalı. Ama algılayabildiğimiz kadarıyla biz bir resim yapıyoruz. Bu resim sonra iç dünyamızda bir yansıması oluyor. Yani biz dış dünyayı algılayıp içimizde onun şekillendiği bir resmi aslında dış dünyadan içeriye alıyoruz. O zaman içimizde şekillenen şeyin resmini yapalım. Şayet insan kendi geometrisine sahip, kendi düz çizgileriyle düşünüyorsa o zaman insan acaba bir ayıya baktığında içinde ne şekilleniyor? Onun resmini yapalım, içinde şekillenen şeyin resmini yapalım ve insan aynı şeyi algılayacaktır. Dış dünyada algıladığı şeyi algılayacaktır diyorlar ve insanın kendi dünyasında olan işte düz çizgilerle bir şeyler yapıp e, bir resim ortaya koyuyorlar ve gerçekten hepimiz baktığımızda ya bu ayı diyoruz. Ama bunun ayıyla hiçbir alakası yok aslında. Ama olsun, gene de onu söyleyebilmemiz e, bizim iç dünyamızdakinin resminin yapılmasıyla mümkün hale geliyor iç dünyamızda birlikte. Gene bu tüme varım ve tümden gelim kavramlarından bahsettik. Bu kavramları da bir oturtacak olursak aslında tüme varımda yapılan gözlem, yani toplanan veriden bir genelleme ve teoriye gidiş var. Tümden gelimde ise teoriden gerçek dünyaya uygulama var. Yani biz dış dünyamızdan bazı şeyleri gözlemliyoruz, veri topluyoruz, data seviyesi. Bundan information, knowledge ve wisdom anlattığımız üzere inşa ediyoruz. Ve ondan sonra bu inşa ettiğimiz şeyle tekrar gerçek dünyaya dokunuyoruz. Ve tümden gelim yapabiliyoruz, özelleştirebiliyoruz, onu nesnel hale getirebiliyoruz demiştik videolarımızda. Bu videoda da böyle bir özetlemiş olalım. Bundan sonraki videolarla devam edeceğiz. Yapay zekanın günümüze, hayatımıza, insanlığa nasıl dokunduğunu anlatmaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.